Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün videomun başında söyleyeyim sizlere, sonunda değil de lütfen e, videomu izledikten sonra yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı ve e, beğenmeyi unutmayın. E, çünkü çok emek harcıyoruz ve de hiçbirimizin emeği boşa gitsin istemiyorum. E, arkadaşlar bugünkü videomda şimdi gördüğünüz gibi tavuklarımıza, belki çoğunuz anlamıştır tavukla ilgilenen arkadaşlar. Su, e, bu benim Orpington civcivlerimin suyu. Bu suyla, bununla veriyorum suyu. Bu da e, soğan ve sarımsak. Doğal antibiyotik yapacağız ve çok kolay hazırlanışı ama faydaları saymakla bitmez arkadaşlar. E, şimdi arkadaşlar ilk önce tahmin edeceğiniz gibi soğanımızı soyuyoruz. Yemek tarifi gibi oldu değil mi biraz? Soğanımızı soyalım, sarımsağımızı soyalım. Şöyle. Ee, gerçekten arkadaşlar bu bağışıklıklarını güçlendiriyor. Bunun en azından on beş günde bir vermeniz lazım. Sirke suyunu zaten ben haftada bir veriyordum. Bunu size söylemiştim. Bunu soyduk. Ee, şöyle koyalım. Şimdi bunun suyu küçük, az olduğu için küçüğü koymak istiyorum aslında. Bir tane soğan. Bu, mesela bu kaç litreymiş? beş yüz gram. Yani yarım kilo bir suya bu kadar bir soğan yeter. Ee, ve bu bağışıklıklarını güçlendiriyor. Dirençlerini artırıyor. Arkadaşlar antibiyotik, yani doğal antibiyotik. Düşünün vücutta ne kadar mikrop varsa, bağırsaklarında, e, vücudunda herhangi bir mikrop yerleştiyse, hastalığa yol açmak üzereyse bu sudan içtiklerinde bu sudan içtiklerinde e, o mikropları öldürecek. Hiçbir yan etkisi de yok tavuklarımıza, civcivlerimize. Ben hatta arkadaşlar muhabbet kuşuma da e, böyle küçücük bir parça sarımsak ya da soğan alıp suyuna koyuyorum on beş günde bir. Onu içiyor ve de gerçekten şu ana kadar hiç hasta olmadı. Bakın bu şekilde doğrayın. Suyun içine atın bakın. Bekletme falan yok. Hani bekletildiğinde daha etkili tabii ama bu şekilde. Buna şimdi küçük bir sarımsak koymak istiyorum çünkü suyumuz az. Bu şekilde soğan, sarımsağımızı da soyuyoruz. Vücutlarındaki bütün mikropları öldürüyor. Hastalıklara karşı direnç sağlıyor. Direncini artırıyor. Ve hasta, tavuklarımız, civcivlerimiz e, ölmemiş oluyorlar. Hani mikroptan e, çoğu ölüyor. Neden öldüğünü de anlamıyoruz. Aşı yaptığımız halde ölüyorlar. Bakın bu şekilde.
Şimdi ben bunu Orpington civcivlerimize vereceğim. Bu kalanları da büyük tavuklarımızın suyuna katacağım aynı şekilde. Bakın doğal antibiyotik, hiçbir yan etkisi yok. Tavuklarımızı hastalıklardan koruyor. Bunu on beş günde bir yapabilirsiniz. Bunu bir gün içebilir, bir gün süresince içsin ya da iki günde olabilir. Hiçbir şey olmaz. Vücutlarındaki bütün mikrobu öldürüyor. Yan etkisi de yok arkadaşlar. Yani gel, aslında şöyle düşünmek lazım. İnsanlar ne yiyebiliyorsa hayvanlar onları sağlıklı bir şekilde verebiliriz hayvanlarımıza. Hani bayat ekmek, hayvanlarımıza küflenmiş yemekler, ekmekler veriyorlar şey diye. Ha bunlar hayvan yer, bir şey olmaz. Aslında onlar da e, mikrop kapabiliyor, ölebiliyor. Kendimiz ne yiyebiliyorsak onlardan vermemiz gerekiyor arkadaşlar. Bazen benim komşular kapımı asıyorlar şeye. E, fazla ekmeklerini, bayat ekmeklerini yemek içlerine bakıyorum. Bazıları o kadar küflenmiş, çürümeye yönelik böyle asmışlar kapıya. Hani evde de bunu kaç günde anlamadınız mı? O ekmek çürümüş, o hale gelmiş. Neyse sonunda anlamışlar, kapımı asmış. Ee, ondan sonra ben onu kesinlikle tavuklara vermiyorum. Ben de götürüp çöpe atıyorum. Ha yenilecek bir şekildeyse bayatlamış bir iki günlük hani onlara veriyorum. Yani kesinlikle siz de tavuklarınıza, hayvanlarınıza bayatlamış, küflenmiş, çürümüş vaziyete dönen hiçbir şeyi vermeyin arkadaşlar. Şimdi bunları, bunu Orpington civcivlerimize götürüyoruz ve e, ne kadar büyüdüğünü de görmüş olursunuz. Son videomda e, göstermiştim onları size. Evet arkadaşlar, e, suyumuzu getirdik. Bakın arkadaşlar, bunları tanıyabildiniz mi bilmiyorum. Sürekli beni takip eden arkadaşlar tanımıştır. Hani bu Orpington e, civciv bakımı diye bu minicik civcivleri o zaman paylaşmıştım. Bir de hindileri vardı yanlarında ama o maalesef hindimizi kaybettik. E, hindiler çok hassas hayvanlar arkadaşlar. Bir gün ben yokken ıslanmış. Ben e, yağmur yağınca çıkmış dışarı. Islanmaya gelmiyorlar. Küçükken hindiler ıslanmaması gerekiyor. Neyse o konuda yine bilgi veririm. Şimdi bu ikisi kaldı. Biri erkek, biri dişi arkadaşlar. Artık net. Bakın biri küçük, biri büyük. Çok güzeller. Bunlar büyüdü. O günden bugüne bakın miniciklerdi. Bu Orpington civciv bakımı diye bir videom var. Onda baktığınızda görürsünüz. O zaman daha küçükler. Evet, şimdi bunlara ben yaptım bu antibiyotiği arkadaşlar. Bura onların yeri. Şurada hazır yemleri var. Şuraya e, yarmanın kırmasını, yani mısırın kırmasından attım, yiyorlar. E, burada suları vardı ama e, bu suyu pek e, durduramıyoruz burada. Çünkü sallıyorlar, üstüne çıkıyorlar, dökülüyor. Ben de suyu bununla vermeyi düşündüm. Bakın. Şimdi Sarımsağını, soğanını kattık sularına, antibiyotikleri hazır. Bunu bir gün ya da iki gün içecekler. Vücutlarında bütün mikroplar kırılacak. Daha da güzel büyüyecekler. Bağırsaklarında rahatsızlıklar varsa, her ne hastalıkları varsa hiç zararı olmayan bir antibiyotik bu arkadaşlar. Yani bu insan bizim için de geçerli. Doğal antibiyotik, hani soğan, sarımsak, pırasa. Hani mümkün olduğunca yememiz gerekiyor. Sev, sevmeyen arkadaşlar da oluyor bunu ama gene de sevmemiz lazım. Sevmeye çalışmamız lazım. Diğerleri dışarıdan beni rahat bırakmıyor. Evet, Habeş illa gireceğim ben buraya diyor. Gir Habeş. Habeş çiftçimiz merak etti burayı. Evet, gördüğünüz gibi bu da büyüdü. Bunlar dört taneydi biliyorsunuz. Çok tatlı. Yani bir ziyaretçiniz var. Bakın misafiriniz geldi. Neden öyle bakıyorsunuz şaşkın şaşkın? Bakın bunlar çok evcil. Bunlar da kaçmıyor. Altımdan girdi, ben buraya diz çökmüştüm. İlla burayı bir merak etti. Şu anda e, şey yapıyor. İnceliyor buraları. Bakın bu dişi bir habeş. Bu da bunlardan bir iki ay büyük. Evet, iç antibiyotikli suyumuzdan. Oh, yarasın kızıma. Mikropları ölsün kızımın. Oh oh oh, afiyetler olsun. Bakın nasıl da içiyor. Diğeri de mi geliyor bakayım? Bir tane daha var. Evet. Susamış mı benim kızım? Şimdi dışarıdakilere de hazırlayacağız arkadaşlar. Aynı şekilde. Ee, bu antibiyotikten. Doğal antibiyotik. Ne kadar kolay ve basit arkadaşlar. Bakın. Keşife mi gelmiş benim kızım? Orpingtonların yanına komşuya mı gelmiş? Bakın onlar da haline memnun. Bu ikisi burada büyüyor arkadaşlar. Dışarıya henüz salmıyorum çünkü. Kediler var, başka hayvanlar var, zarar verebiliyor böyle küçükken. Aslında bakın şu horoz. Yatağında dişi arkadaşlar. Horozlar daha büyük oluyor. Ee, bu orpingtonlar arkadaşlar e, gerçekten şey bir ırk. Çok habeş, sevilen bir ırk. Yumurtalar yirmi beş otuz T L'ye kadar olabiliyor. Ben hatta öyle aldım. Ama kavga çıktı. Durun bir dakika. Şşt. Bunlar geldi bakın, ev sahibini ne bastırır derler ya arkadaşlar. Geldi onları dövüyor. Ee, bunlar çok gerçekten dediğim gibi işte şu an hala yumurta soruyorlar. yirmi beş otuz T L olmasının anlamı yok. Gerçi ben de öyleydim. O fiyatlara aldım yumurtalarını. Çoğaltıyorum ama bunları büyütmesi biraz zor oluyor. Böyle burada duruyor. Işıkları hep yanıyor bakın. Nerede ışık? Çekmem lazım ama ışığı bulamıyorum. Ha, şeyden çekilmiyor. Yani arkadaşlar şu an burada ışık yanıyor da şey telefon pek çekemiyor. Burası karıştı arkadaşlar. Ben şunları e, geri çıkarayım. Diğerlerinin de şeyini hazırlayacağım hemen. Antibiyotiğini. E, yine görüşeceğiz hemen. Evet arkadaşlar, bu da büyük e, boy tavuklarımızın suyu. Doldurduk şu an. Ve bunun için Evet arkadaşlar, e, şimdi de yaklaşık on on beş kiloluk su kabımız var. E, şu. Ona koyacağız. Doldurdum ben onu şimdi. E, ve e, sonra da çamaşırları asacağım. <laughs> Görmüş. E, şimdi o su kabının içine, diğerine küçük olduğu için bir soğan, bir diş sarımsak koymuştuk. Buna iki soğan, iki tane, üç tane soğan doğradım orta boyda. üç dört diş sarımsak ve bunu biz şimdi o suyun içine koyacağız. Ee, diğer tavuklarımız da doğal antibiyotiğini içmek için bence sabırsızlanıyor diye düşünüyorum arkadaşlar. Evet. Yani bu zaten çok kolay. Buradan koyuyoruz. Bu şekilde dolduracağız. Bunu da bir iki gün içecekler arkadaşlar. Bakın burası tabi nasıl bir su şeyi derseniz alttan dolmalı benimki. Ters çevirince şeyinden içiyorlar kenarlarda. Şimdi bu şekilde dolduruyorum. Soğanlı, sarımsağını arkadaşlar. Doğal antibiyotiğini. Devam ediyoruz. Kabımız büyük olduğu için biraz fazla e, koymamız lazım. Soğanı, sarımsağı arkadaşlar. E, dediğim gibi e, bunları altı ayda bir aşısını yaptırdıktan sonra arkadaşlar onu illa yaptırın. Veba, bronş aşısı var. Çift, ikili aşı. Daha sonrası size kalmış Allah'ın izniyle. Bakın bu şekilde hastalıktan ölen hiçbir tavuğum, civcivim yok arkadaşlar. Sadece hindim ıslandığı için çamur çekme, ıslandığı için e, şey yaptı. E, bir tanesini kaybettik. Çünkü hindilerin belirli bir yaşa kadar, yani aylık olana kadar ıslanmaması gerekiyordu. Öbür türlü hastalıktan ölen yok. Ben haftada bir dediğim gibi sirke suyu veriyorum hayvanlarıma. E, nasıl veriyorum? Ona da beş kiloya bir çay bardağı bu şekilde. Bunu da on beş günde bir yapın arkadaşlar. Vücutlarına ne kadar mikrop varsa ölür. Zararsız. Gerçekten hayvanlarımız için çok güzel bir şey. Şimdi bunu da vereceğiz, içecekler. Evet arkadaşlar, antibiyotiğimizi yaptık. Doğal antibiyotiğimizi. Şu an bakın içmeye başladı kazlar. İçiyorlar. Bahçemiz arkadaşlar hava hep soğuk olduğu için biraz çamurlu. Onun için e, tavuklarımız, habeşlerimiz biraz kirlenmiş kuzularım. Bakın. Aslında bembeyazlar ama şimdi hepsi içecek arkadaşlar. Ve de İnşallah hasta olmayacaklar gene sirke suyuna buna devam edilsin edeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde devam. Dediğim gibi muhabbet kuşlarımıza da aynı şeyden verebiliriz ama onların suyu suluğuna böyle bir mercimek kadar bir sarımsak koysak bir gün içseler yeter Allah'ın izniyle. Vücutları minnacık zaten.
Ayrıca arkadaşlar şu an ben bunlara e, mısır kırması yediriyorum. Size bahsetmiştim bir videomda. Tavuklarımız neden yumurtlamazdı? Hep aynı yemi vermeyelim demiştim. Hatırlıyor musunuz? Buğday veriyorum. Şu an mısır kırması veriyorum. Daha sonra hazır yem. Yumurta yemi de günde bir avuç atsanız yetiyor arkadaşlar. Yumurtluyorlar hepsi Allah'a şükür. Gayet sağlıklılar bakın. Baba Orpington. Anne nerede anne? Demin ki gösterdiklerimin baba bu. Hindilerimiz. Her şey yolunda yani. Bakın içiyorlar. Hobi bahçemizde asayiş berkemal arkadaşlar. <laughs> Her şey yolunda. Ee, şurada kireçleme yaptım. Temizlik yaptım arkadaşlar. Kümeslerimizi kireçledim, temizledim. Sönmüş kireç oluyor. İnşaatlardan getiriyor eşim. Onu da en az ayda bir yapmamız gerekiyor. Bunlarla ilgili ben size zaten ayrıntılı videolar çekeceğim arkadaşlar. Hepsine ayrı ayrı konu. Hepsini bir konuya sıkıştırmak istemiyorum. Bugün konumuz doğal antibiyotik yaptık. E, faydaları saymakla bitmiyor dediğim gibi. Vücutlarındaki parazitlere, bağırsaklarındaki mikropları, e, mesela e, veba, burun akıntısı, hıkırtı, tavuklarda e, göz akması, bunun gibi e, tavuk hatta yazmış, onun videosunu da paylaşmıştım size. Tavukların e, dur, hasta olduğunu nasıl anlarız, hastalıkları nelerdir falan diye. E, bu şekilde e, bu hastalıkları da önlemiş oluyoruz aslında doğal antibiyotiğimizle, yan etkisi olmadan düşünün. E, veterinerden aldığımız antibiyotik de ister istemez hani faydası oldukça zararı da oluyor ama kullanmakta zorundayız. Ama bunu düzenli verdiğimizde hastalıkları önlüyoruz ama düzenli verirsek. Mecbur kalınca tabii ki ben de doğal antibiyotik kullanıyorum. Şey kullanıyorum veterinerden aldığımdan çünkü tavuk bakıyorum durgun duruyor. Hasta gibi duruyor. Yemiyor içmiyor. Hemen ağzına bir fıs, bir fıs sıkıyorum ama buna devam ettiğim için çabuk e, bağışıklığı güçlü olduğu için çabuk kaldırıyor. Hastalığından hemen kurtuluyor yani. Bu şekilde birçok hastalığa da iyi geliyor. Hindilerimizde de oluyor mesela hastalıklar. Göz altlarında şişmeler oluyor. E, ani ölümler oluyor. Bunlarla bunu önlemiş oluyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bahçemizde her şey yolunda, çamur harici. Ee, evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Ee, sizlere severek çektim. Ee, hepinize teşekkür ediyorum şimdiden verdiğiniz destekler için. İnşallah hepimiz hedeflediğimiz yerlere geliriz ama faydalı olarak geliriz. Hani birilerine bir şeyler öğretebiliyorsak, anlatabiliyorsak ne mutlu bize. Hatta çektiğimiz videolarda da sizlerin daha bilgili olduğunuz konular olduğunda da yorum yazarsanız biz de öğreniriz. Hani e, çok teşekkür ediyorum hepinize. Videomuzun sonunda Allah'a emanet olun. Kolay gelsin. Hepinize kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.